Merhaba arkadaşlar. bir Aralık iki bin yirmi bir saat yirmi kırk üçte sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Videoya başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Bugün sabah bir tweet attım. Bugün ekran başında nöbetteyim. Huobi ön satışı, CoinList ön satışı, Socios ön satışı falan filan tonla yazdım yazdım yazdım. Sabahtan beri ön satışların içerisindeyim. Güzel kazandık, güzel kaybettik vesaire. Bunların hiçbir önemi yok. Daha sonrasında bir tweet ile bir soru sordum. Harika bir şekilde bakiyenizi katlamaya ne dersiniz? Yatırım tavsiyesi değildir. Sonrasında bir arkadaş, gördüğünüz gibi ismini zannediyorum ki blurlarım. Umarım unutmazsam. Düşük bütçemiz var ve yerimizde sayıyoruz hocam. Tabii ki çok isteriz, çok faydalı olur. Peki bunun neticesinde düşük bir bütçeyi nasıl yükseltebiliriz? Düşük bir bütçeyi arkadaşlar yükseltmenin şöyle bir yolu var. Burada gördüğünüz gibi ufacık bir e, işlem yaptım sizlere görebileceğiniz üzere. Huobi borsasında her hafta, neredeyse her hafta düzenlenen bir Prime List muhabbeti var. Bu son zamanlarda e, kendisini göstermeye başladı. on birinci ayın beşinde Immutable X isimli bir birim var. Immutable X isimli bir birim var. Bu birimi sadece iki bin dört yüz kişiye vermişler. sıfır nokta on altı dolarlık bir başlangıç fiyatıyla satmışlar. Ve bir kişi en fazla iki yüz dolarlık alabilmiş. Bunun neticesinde sıfır nokta on altıdan aldıkları birim dokuz nokta kırk dolara kadar çıkmış ve başta yatırılan iki yüz dolar altmış x yapmış arkadaşlar. Yani bunu internete yazarak da görebilirsiniz. Hatta hızlı bir şekilde gösterelim. Immutable X. Şu an illaki fiyatında bir şey söz konusu tabii ki. İlk alanlar bir nevi satıyor. Gerçi oran, oran orantı yaptığımız zaman ön satıştan alanlar çok düşük seviyelerden aldıkları için can sıkıcı düzeyde olamazlar aslında ama işte yeni piyasaya çıkan birimler bildiğiniz gibi biraz dump yediği için fiyatı da düşüyor. Gördüğünüz gibi iki altmış civarlarında çıkmış birim. En zirvede satmayan bir insan bile şu an yedi nokta altmış iki dolardan tanesini satabilir. Kaçtan almış? sıfır on altıdan almış. iki yüz dolarlık yatırım yapan bir adam on iki bin dolar para kazanmış oluyor. Şu anda doların on dört olduğunu e, varsayarsak, varsaymayalım zaten on üç nokta altmış beş falan da en son. E, ne diyelim?
Benim kafa gitti. Neyi hesaplıyorduk? on dört ile on iki bin dolar. Aşağı yukarı kafadan sallamak gerekirse yüz elli yüz altmış bin lira gibi bir fiyat biçsek ki fazlası tabii ki var. Aradaki küsuratları hesaplamayalım. En basitinden giderseniz bir sıfır E G A alabilirsiniz. Yani elli dolara sıfır iki bin yirmi bir model bir E G A nasıl alınır? İşte bu yolla alınır. Ondan yaklaşık on altı gün sonra yine bir Prime List düzenlenmiş. Totalde dört bin kişi satın alabilmiş sadece. Bunu da sıfır nokta kırktan satmışlar. Ama geçmiş seferdeki gibi iki yüz dolarlık değil, sadece elli dolarlık vermişler. Yani elli dolarlık birim alsan ne olur, almasan ne olur. Sanki gidip on x yapsa beş yüz dolar para bırakıyor. Ama ne yapmış? on x yapmamış, otuz x yapmış. bin beş yüz dolar bırakıyor. Bunu da niye bu kadar sürünüyoruz ki? yirmi bin lira para. Yani az mı yirmi bin lira? Az öncekini hesaplayalım. yüz altmış bin lira para. sıfır E G alamazsınız ama yani bir iki bin sekiz Mini Cooper neden olmasın? Otomatik. Ee, bunun haricinde farklı bir birim daha. Biconomy. Bu sabah gireceğimden bahsettiğim, tweet attığım çekiliş. Biconomy ne yapmış? sıfır nokta otuzdan insanlara satmışlar. elli dolarlık satmışlar. Nereye gelmiş? on iki dolara gelmiş. Ne yapmış yani? Toplam altı bin kişi almış. Bakın adet artıyor. Toplam altı bin kişi artmış. altı bin kişi alabilmiş. elli dolarlık alabilmiş. Hangi seviyeye gelmiş? on bir dolara gelmiş. Ne yapıyor? kırk x yapıyor. Peki. Şimdi benim beynim niye durdu böyle ya bir anda? Of, elliyi en azından harbiden gittik biz ya. Neyse, bunun hiçbir önemi yok. Şimdi bu birimleri sadece ön satışa katılarak mı alabileceğiz? Hayır. Elimizde H T bulundurarak da alabiliriz. İyi de hocam biz zengin miyiz? Yani türev bir borsada, farklı bir borsada on binlerce, yüz binlerce dolar yatırıyoruz ve alabildiğimiz adetler çok düşük. Bu sebeple bizim bunu yapma lüksümüz yok. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Elimizde en az üç yüz tane H T bulundurmamız gerekiyor. Prime Sell'den, şeyden, ön satıştan hemen önce. üç yüz adet H T'de ne yapıyor? Şu an gördüğünüz gibi H T'nin tanesi dokuz nokta altmış. Buradan hemen girelim, teyit edelim. Evet, yalan bilgi sunuyormuşuz. dokuz nokta altmış iki dolar olmuş arkadaşlar. üç yüzle çarptığımız zaman da dokuz nokta altmışı az önce iki bin sekiz yüz seksen dolarlık bir, e, bütçemizin olması yeterli olarak görünüyor. Burada, e, bu satışlar, ön satışlar iki farklı başlıkta veriliyor arkadaşlar. Ya sadece hesaba elli dolar atarsınız Sizi bir e, havuzun içine alırlar. Çekilişle ilk altı bin kişinin içine ya da bir sonrakinde belki sekiz bin kişi olacak çünkü katlana katlana gidiyor. İçerisine girersiniz ve bu şekilde sadece elli dolarla inanılmaz bir kazanç elde edebilirsiniz. Ya da yok arkadaş ben öyle çekilişe falan inanmam. Ben üç yüz tane H T'yi tutacağım ve bu üç yüz H T neticesinde elli dolarlık alım yapacağım derseniz de totalde elinizde iki bin sekiz yüz seksen doların olması yeterli. Bu kadarlık H T'yi, üç yüz adet H T'yi elinizde tutuyorsanız bu otuz x'leri, kırk x'leri, altmış x'leri önümüzdeki hafta siz neden yapamayasınız? Gayet de mantıklı mı? Bana mantıklı geliyor. Yani üç bin dolarlık H T tuttuğunuz zaman şunlardan bir tanesini yapsanız zaten H T adedinizi iki katına çıkaracak kadar bir bakiye, bir sermaye daha elde etmiş olursunuz. E, elimde yok hocam, H T almadan sıraya gireyim mi dersiniz de e, çıkan adama çıkıyor. Yani orada o altı bin kişiyi, altı bin kişilik havuzu süs olsun diye koymamışlar. Değerlendirmeye kesinlikle değer. Fazla fazla değer. Bunun haricinde ne yapılabilir? Ben bu borsanın arkadaşlar, e, nedir? Referans linkini sizlerle paylaşacağım. Benim referans linkim ile şey yapacak olursanız, adı nedir? Borsaya üye olacak olursanız zaten düşük olan komisyon indirimlerinden çok daha fazlasıyla, e, faydalanabileceksiniz. Bunun haricinde borsaların çoğu borsada olduğu gibi burada da prime pool'lar vesaire stake'ler söz konusu. Huobi Earn kısmına geldiğimiz zaman da evet, ekran yüklenirse gelebileceğiz kısma. Şu an bakalım. Gördüğünüz gibi henüz şu an kullanmıyorum ancak bu kullanmayacağım anlamına da gelmez. A P Y'sine baktığımız zaman stake etmek bu sitede, yani Huobi üzerinde birimlerimizi stake etmek gayet mantıklı geliyor. Ben bu site üzerinde ya da türev herhangi bir site üzerinde, borsa üzerinde birim stake eder miyim? Yalnızca arkadaşlar ben şahsi e, tavrımı sizlere buradan bahsediyorum. U S D T stake ediyorum sadece. Çünkü e, mesela Bitcoin'in düşeceğini düşündüğüm bir hafta içerisinde eğer nakite geçtiysem elimdeki U S D T'leri stake'e koyabilirim. Ama bunun haricinde e, trade zamanlarında, daha doğrusu yükselişin mümkün olduğunu düşündüğüm evrelerde elimdeki birimleri, daha doğrusu elimdeki Bitcoin'i herhangi bir şekilde stake'e koymam ama benim koymamam sizin de koymamanız gerektiğini göstermez. Burada gördüğünüz gibi oranlar gayet yüksek ve doygun. Bu sebeple değerlendirmek mantıklıdır. Bunun haricinde referans kodumla üye olur iseniz, ki olmazsanız da bunları kazanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yeni üyelere Huobi Global borsasının üç yüz dolar artı yirmi Doge Dogecoin verdiklerini görmek mümkün. Bunun için ne yapmak gerekiyor? İşte spot trade'lerde alım satım işlemi yapmak gerekiyor. Yeni bir wallet oluşturmak, arkadaşlarımızı invite, e, şey yapmak, davet etmek gerekiyor. Ve Huobi Earn'de işte iki yüz dolarlık bir yatırım yapmış olmamız yeterli olur. Bunun neticesinde üç yüz dolar artı yirmi Doge'de kazanma şansına sahibiz. Bunlar güzel mi? Bunlar muhteşem arkadaşlar. Yani bunlar neden kötü olsun? Şurada söylediğim bir tane negatif bir şey yok. Negatifliği geçin. Yani altmış x, otuz x, kırk x kim kaybetmişti biz bulalım diyebileceğimiz değerleri kaybettiğimizi gayet de görebiliyoruz. Bakın Mono daha bu sabah attığım tweetten de görülebileceği gibi daha bu sabah, e, ön satışı gerçekleşti. Ve sabahtan bu yana Mono demişim ya, Biconomy sabahtan bu yana kırk x bıraktı. Yani paranız bir anda kırk katına çıktı. E, H T tutmak mı istiyorsun ama paran mı yok? Bu çıktı mı sana? Al sana üç yüz E T parası. Telefonun mu bozuk? iPhone mu alacaksın? Al sana iPhone parası. Falan filan. Bunları çok da şey yapmaya gerek yok da. Kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir, e, platform olduğunu düşünüyorum. Kendim kullanıyorum. Sizlere de kullanmanız, yani sizlere de fırsatlardan haberdar ettim. Kullanırsanız kendi avantajınız olur. Benim referans kodumu kullanırsanız ekstra komisyon indirimi alırsınız. Benim açımdan da çok faydalı olur. Onun için <laughs> komisyon indirimli referans linkimi kullanmanızı tavsiye ederim. Öneririm. Ve kullanırsanız da sevinirim. Hepinize bol şans ve iyi bir gece diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.